Merhaba canlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün livik haritasını yok ettim başlıklı güzel bir videoyla sizlerleyim. İlk maç güzel kill sayısına ulaştım. Oyun sonunda neler yapabildim ona bakalım. Win ve kaç kill alabilmişim onu görelim. Güzel bir oyun oldu bence. Gerçekten beğeni hak eden bir oyun oldu. İkinci maçım ise sezon içinden bir oyun. Güzel görüntüler ortaya çıktı. Onda da silahsız bir adamı vurmadım. Yanımda taşıdım. Onda da güzel eğlenceli görüntüler ortaya çıktı. Bakalım onda ne yapabilmişiz. Onu da izleyip hep beraber görelim. Umarım video hoşunuza gider. Videoyu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Zilleri tüm yaparsanız da sevinirim. İyi seyirler canlar.
Icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up when they hype me.
Bu ne oğlum, uçak full Arabik mi lan? Uçak full Arap herhalde. Bayağı gelen var.
I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange,
I need a weapon.
Sağımızda adam var. Hadi bakayım. Lan 2 kill mi çekebildik? Kasıyor ama. Niye kasıyor acaba? Gelen oldu galiba. Şu çıkacak mı artık? Hı. Başka yok mu lan? Buradaki botu da kaybettik zaten ha. 5 oldu. Elleme iyi oldu. Drop'u nereye atıyor? 350 yönü. Şöyle gezelim bakalım.
You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your
Ah ulan. Killerin çoğu da kaçtı ha. Şuraya bir inelim. İntikamımızı alırız. Oyun kasıyor. Aa, bir kill daha geldi. O ne lan? Bir kill daha geldi. Ah. Şöyle gidelim o tarafa doğru ya. Bunların geleceği yok. Nereden sıkıyor? Hadi bakayım. Oo, vurdu lan. Hadi bakayım. Ne yapıyorsun lan? Hadi bakayım. 16 kill. Atla lan. Aha. Ulan adam onu vurmuş. Hiç farkında değilim. Çok güzel oyundu ya. Çok güzel oyundu. 18 kill 2100 hasar.
FTV Yiğit. Bu çocuk benim geçenlerde kıyafet verip vurduğum çocuk değil miydi ya? Yanlış mı hatırlıyorum? Bundan böyle 2-3 video önce. Bekleme alanı da zıpladı. Allah kahretmesin kötü. Ay güzel aldık. O nereye gidiyor? Onun da canı yok. Silahsız vurmayacağım. Silahlıyı vuralım. Aha yine FTV Yiğit. Gel la buraya gel. Öleceksin gel. Gel gel. Kankam sizi çekmem lazım. Mermim yok. Neyim fazla benim ya? Vurmasın inşallah beni. Beni vurma ha. Vurma. Saldım bak silahın yok diye. Dışarıda silah var. Silah al dışarıdan.
Eyvallah, eyvallah, teşekkür ederim.
Rica ederim. Gel gel burada silah var gel. Silah al sonra kapışırız. Şimdi vurma beni.
Tamam.
Şurada bak şey var. Şu bota bir bakayım.
Ben ihanet yapmam, sağ olasın.
Ne demek kanka? 7 kilo oldu güzel. Lan lan lan. O bizim adam değil mi lan? Benim saldığım. Çok güzel başladık ya. İnşallah sonunda güzel getiririz. 3 oldu. Ah. Lan. Ah be. Bu saldığım adam mıydı? Bilmiyorum ki. Ah tuşlar mı gitti? Tuşlar gitti ya.
Tuşlar gitti galiba. Allah kahretmesin oyun gibi ya. Şu güzelim oyun. Ne oldu böyle ya? Tuşlar gitti ya. Şöyle inelim. Çıktığımız yere bak. Şöyle şuraya geçelim, bir çık gir yapalım ya. Biraz daha kenara. Hadi oyun, girecek misin oyuna? Oyuna da almayabilir. Çok vakit geçtiği için vesaire falan diyor ya. Saçmalıyor. Adam birini vurmadım saldım, o beni vurdu galiba Sevo. Hadi gir ya. Silah yoktu. Vurmuyorum seni dedim. Tamam dedi, ben ihanet etmem dedi.
Malsın sen.
Ki kuytu bir yere soktum adamı da. Gerçi orada görürler ya. Ölmüşümdür muhtemelen. Aa gir. Girdim galiba. Sevo çay verir misin? Hadi gir. Aa girdik. Yaşıyoruz lan. Vallahi yaşıyoruz. Şunu bir bas. Oyunda 20 kişi kalmış. Anasını avradını. Şöyle bir yaklaşalım. Aa adam gördüm. Alabilir miyiz onu? O ne tarafa doğru gidiyordu? Onun lootunu alırız en azından. Adam gördüm. Bu tarafa lan dinoları falan çıkartmışlar. Bu adam nereye gitti? Aman biraz önce burada gördüm. Pompalı iyi oldu. Burada şu anda adam göremiyorum. Yaklaşalım bakalım. Şuradan alabildiğimizi alalım. Hiç kitimiz falan hiçbir şeyimiz yok. Burada da çok kişi felç geçirmiş. Sandığı falan açmışlar. Şu drop'a doğru oyun yaparız. Ulan sonradan bile lootlanmaya gelince bir sürü loot veriyor. Alana bak. Çok güzel ya. Şu drop'a doğru gideriz ya. Şunu bir evcilleştirelim. Buradan oraya zıplayabilir mi lan bu? Evet zıpladı.
Bebek Dino.
Mükemmel bir atlayış. Drop'a doğru gelen olur mu ki acaba? Ezelay, aha FTV'yi vurdular. Oyun başı zıplayan çocuğu. Drop nerede kaldı o? Drop'u da. Ah karşıdan sıkıyorlar. 330 yönünde. Bot mu gerçek mi acaba? Bir gidelim bakalım. Şu anda kimseyi göremiyorum. Nereye sıkıyordu ki acaba? Ah! Adam yanımdaymış lan. Ah aldık. Lan. Adamı göremedim, önümdeki adamı ya. M24 var. Yalnız oyun kasıyor. Araç geliyor. Kalabalıklar. İki kişiler. Astır ya. Bok gibi öldüm.
I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing.